Kaza, Çavuşlar Çiftliği mevkiinde sabah saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Göynük yüz on iki acil servisinde görev yapan üç sağlık personeli, görev bitimi sıfır altı B P J altı yüz otuz dört plakalı şahsi otomobille Bolu merkeze doğru yola çıktı. Kaygan zemin nedeniyle virajı alamayan otomobil, karşı yönden gelen ve S O idaresindeki otuz dört H S beş bin altı yüz kırk yedi plakalı araçla çarpıştı. Kazanın ardından bölgede görev yapan trafik jandarması ekipleri olay yerine sevk edildi. Kazada her iki araçta da maddi hasar oluşurken sağlık personeli ile diğer araçtaki hamile kadın kazayı yara almadan atlattı. Jandarma ekipleri kazayla inceleme başlattı.
Şu anda şu anda yürümez yani.
Sen ne istersen.
Bu şanzımana da hasar vermiş olabilir. O yüzden yani.
Bunu şey yapalım olmaz.
Çekiciyle gitmek yani.
Halil, bunu şey yapalım olmaz.
Çekiciyle gitmek yani.
Halil biraz daha kenara doğru alalım mı masanın? Şimdi virajdan çıkıp biri daha kaza yapmasın. Aşağı şey durağın önüne doğru şuraya.
Geldi kurt şeydi, karayolları.
Şey mi abi? Çekiciyle mi gidiyorsunuz? Yeri nerede?
Acil uzman ben trafik.
Su var mı sizin arabanızda? Var. Bir verir misiniz bana?
Evet buyurun.